Merhaba
Arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte
Büyük kakao geldi.
Evet, bunu yapacağız. Toca Boca 5 çekiyoruz değil mi?
Evet, 5 çekiyoruz.
5 mi 6 mı bilmiyorum. 5 veya 6.
4'ü çekmiştik.
Çekiyoruz.
5 5'e gel.
Evet. Ben size demiştim günde
Yarım gelecek.
hayır, günde bir günde iki tane video çekiyorum ben. Ama istediğim kadar çekiyorum işte. Neyse dur, en son bunlar buradaydı mı? Neredeydi? Unuttum. Aa, evet, hamile olduklarını söyleyecek değil mi? Ay ya hamile değilseler. Ya hamile değilseler. Ay, heyecanlı heyecanlı beklerler burada. Ama şimdi bir şey belli etmeyelim, tamam mı? Tamam mı? Şimdi belli bir şey etmeyelim.
Tamam.
Bak şöyle yapalım hatta. Aa, merhaba. Aa, ne oldu, hamile misiniz?
Yo.
Yo, hiçbir şey yok. Doktor dedi yani hamile değilsiniz. Hiç de olamazsınız dedi. Şaka yapmıyorsunuz değil mi? Yok ya, ne şakası? Şey. Ay ne şakası ya? Biz şaka mı yaparız, Allah Allah. Çocuk muyuz biz? Siz her an böyle çocuk olurdunuz yani. Elif Sinem söylüyoruz. 1, 2, 3.
Hamileyiz.
Hamileyiz. Ne? Ne?
Alele salole, alolile ole.
La lo li lo li la sa lo li lo li lo li.
Ele.
Tamam tamam yeter. Çocuk düşecek, bir şey olacak. Evet ya. Unuttuk. Ay karakterim oluyor. <clears throat> Neyse birazcık abarttık. Öyle oldu birazcık, evet. Ya biz bunlar yaramaz olunca biz ne yapacağız ya?
Tamam biz de bakarız zaten.
Yani ne gülüyorsunuz? Ne gülüyorsunuz ya?
Zaten biz size yardım ederiz.
Evet doğru. Yardım etmeye gittiniz. Bir de şey yapacaktık zaten. Neyse. Biz rahat bir şeyler giyinelim.
Evet ya. Dur giyineyim ben.
Dur. Ben şu...
Şunu giyineceğim. Ben ne?
Ben de şunu giyeceğim.
Dur yatağa gideyim uzanayım bari.
Ben de birazcık uzanacağım.
Bari erkekler onların yerinde, biz de kızların yerinde.
Allah'ım yarabbim. Hadi birazcık yarım saat falan uyuyalım. Sonra kalkalım. <clears throat> Ben de böyle pijama olarak şunu giyeyim. Yarım saat sonra. Ay yarım <laughs> pardon gece olmamıştı. Sabah hala öğlen işte. Berk. Berk.
Ay ne oldu canım ya?
Canım mı?
Ay unuttum ya.
Tüh sana ya.
<laughs>
Allah'ım ya.
Ya öpeyim seni ya, öpeyim.
Ya ne yapıyorsun ya?
Şakalar da şakalar, şakalar da.
Bir sürü şaka da var sende. He. Neyse. Kalkıyoruz.
Ne oldu ya? Orada çekiş mi yaptınız ya?
Ne oluyor? Of, Berk'i uyandırdım, ne oldu canım diyor. Bir de şaka yaptığını şey yapıyor. Bir de gülüyor ya. Bir de diyor ki gel öpeyim seni. Gerizekalı.
Ya belki yapma.
<laughs> Ya neyse. Ben bize birazcık bir şey yapayım. Kahve bir şey yapayım. Oturun oturun biz yaparız.
Ya.
Ya bunlar böyle mi oluyordu? Biz de Mini'yi uyandıralım. Minik, minik.
Mini.
Oy. Kalk hadi kalk. Şu.
Orada orada uzan tamam.
Ay.
Orada oyna ya da acıklan ya da üstünde dur.
Dur şunun üstünde duracakmış.
Bu iş işe yaradı. Artık biz hamileyiz diye her şeyi yapacaklar. Ay, benim canım elma çekti. Benim canım portakal çekti.
Benim de.
Berk.
Ve Berke Kan.
Kan.
Berke Kan.
Efendim efendim efendim. Benim canım elma çekti.
Benim canım portakal çekti.
Benim canım portakal çekti. Ne? Hemen alıp geliyoruz. Hemen hemen bak. Siz isteyin biz alalım değil mi? Hemen hemen gidiyoruz. Ne yani? Dur ben gidelim. Ne bekliyoruz kanka, hadi üstümüze bir şey alıp gidelim ya. Ben şunu aceleyle giyineyim. Ben de böyle ne duruyorum, şunu giyineyim. Hadi gidelim. Dur. Cüzdanı alalım. Ay çantayı niye alıyorum? Cüzdanı alayım sadece. Hadi kanka gidiyoruz. Dur. Çanta hazırlayayım.
Dur, ben telefonda
Telefonumuzu da
kocam vereyim sana.
dur, telefonları da alalım.
Ara ara arası ara ara.
Belki çantayı da alalım. Belki canınız başka bir şey daha çeker. Tamam tamam. Ay minik. Ay pardon.
Dur, bir telefonu bize verir, konuşalım ne istiyoruz diye.
Tamam zaten aldık telefonları. Hadi görüşürüz. Mia Mia uyku var.
Tamam tamam, sen yat orada, sonra tımarlarsın.
Dur. Biraz bir dakika. Şimdi. Ding dong. Ding dong. Kim geldi ya? Bu kadar çabuk gelemezler. Merhabalar. Minik burada mıydı acaba? Evet. Mini sahibi benim. Ne? Minik gitmeyecek değil mi? Maalesef. Gidecek. Yani bu durumda ben bir şey yapamam. Gitmek zorunda. Çünkü onun sahibi benim. <gasps> Minik canım. Neredesin sen? Burada mıydın? <gasps> Miyav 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 mama. <laughs> Biz de bugünlerimi görecektik. Ay minik canım benim, sen burada mı yaşıyorsun? Her şey için çok teşekkür ederim bu arada. Bir şey değil. Bu kadar güzel bir oda hazırladığınız için çok teşekkür ederim. Bir şey değil. Görüşürüz. Giderken şu eşyasını da alayım. Mio mio mu nesini? Ay pardon. Şunu ben alacaktım. Hiç almak istemezdim ama lazım. Mio mio bunu istiyor. Ne ikma yo. Hadi görüşürüz. Görüşürüz. Geliyoruz. Görüşürüz. Birazcık da üzüldüm ben de. Neyse ki onu da o kadar aldılar, şey yaptılar falan. Mini eşyalarını toplayalım mı biz de?
Tamam.
Hadi gel.
Ama çok ağır olur. Sonra düşeriz.
Topluyorlar. La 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 la. Buraya da televizyon koyduk mu? Neyse, sahibi artık geldi aldı. Biz de madem buradan bir şeyler bakalım.
Dur bakalım.
Neyse ki unuturuz. Ay ne? Ay pardon. Neyse ki unuturuz.
Dur pijamayla mı film bakacağız ya?
Bu pijama değil ki, rahat bir şeyler. Şimdi kocalar da olmaz. Her şeyi alırsa.
Evet.
Buzdolabına yerleştirir. Hayır. Buzdolabına yerleştirir. Sonra kargo almaya giderler değil mi?
Ben gideyim tuvalet ne?
Tamam, git tuvalete. Ben o zamana kadar senin yerine çekerim. Tamam mı?
Benim. Ay hep geldik mi abi? Geldik geldik abi. Hadi gel arayalım bir şey, ne istiyorlar. Ne istiyorsunuz? Mandalina. Tamam, bir tane mandalina koydum. Bir tane elma koydum.
Abla ışık açılmıyor ki.
Ne?
Işık açılmıyor.
Açılır. Durun 2 dakika ben geliyorum. Ne oldu orada? Işık açıldı ya.
Hadi. Ben de ne oldu ki?
Neyse arkadaşlar. Başka ne istiyorsunuz? Tabii ki de kakao. Kakao aldım. Başka? Siz bize de bir tane başka ne? Başka ne istiyorum? Bilemiyorum. Cips istiyoruz ya biz. Cips de aldım. Ödeyin o zaman artık. Merhaba. Kartla ödeniliyor mu acaba? Tamam. Bip. Hadi biz gidelim artık. Evet, yine geldik. Yürürler eve doğru. Çok erkekler. Geldik, geldik. Geldiniz mi? Evet, yerleştiriyoruz biz artık. Yerleştirin bir zahmet, onu da biz mi yapacağız? Doğrusun karıcığım. Her şey cüzdanın içine koymuşum. Rezillik. Telefon
Mandalina mı?
Mandalina, portakal işte. Neyse.
Benim cüzdanın içine mi koyulur yiyecekleri?
Yine istemeden koyduk işte. Mandalina, elma.
Dur ben direkt mandalina.
Şaka şaka yemeyeceğim tam şimdi.
Neyse bir zahmet de yemeyin. Ay istemeden uyudum. Telefonlarımızı burada bırakalım. Şey o zaman. Ay. Benim midem bulandı. Yok. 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 Neyse. Neyse. Geldim.
Ne oldu ya?
Hiçbir şey. Kustum sadece birazcık. Dur.
Dur.
Rahat bir şeyler giyineyim ben. Güzel. Ay.
Ne oldu orada ya?
Bir şey olmadı.
Biliyorum zaten. Aman söyledik zaten.
Neyse ben de bari rahat bir şeyler olarak şunu giyeceğim. Zaten aşk o. Ben de o zaman şunu giyineyim uşağım. Ben de şunu giyineyim uşağım. Hadi gidelim. Bir şeye bakalım o kadar. Minik nerede?
Sahibi aldı onu.
Sahibi aldı götürdü gitti.
Keşke söylemeseydim. Keşke söyleme.
Ne için?
Çünkü yeni katan alacağız ya.
<gasps> Neyse gözlerimizi silelim, ağlamayalım. Gel yanına oturayım canım sevgilim. Canım. Neyse. Biz televizyon bakalım. Eğlenelim birazcık, tamam mı? Yüzünüz gülsün, yüzünüz gülsün. Hadi bakalım. Şu da değil. Şu da değil. Bu güzel. Kaç? 21 dakika sonra. Neyse artık bakmayalım.
Açık. Benim midem bulandı. Arıcığım
Ne oluyor? Bir şey olmuyor ya.
Bir şey olmuyor. Kustum biliyorum. Ay. Evet kustum ya, hamileyim, ne olmaz. Ben plan kurdum. Hamilesiniz diye. Hamilesiniz diye.
Ne diyorsun ya?
Hamilesiniz diye kanka söyleyelim mi? Hamileyiz diye bir şey gidecektik ya. Neydi? Neydi onun adı ya?
Doktor.
Hayır. Bodrum. 1, 2, 3. Hamilesiniz diye Bodrum'a götürüyoruz sizi. Ne?
Ne?
Bodrum çok güzel. Şaka şaka götürmeyeceğiz. Çeşme'ye götüreceğiz. Tam yine de işte çok güzel Çeşme. Çeşme çok güzel ya. Teşekkür ederim aşkım. Dur öpeyim seni de. Dur öpeyim. <laughs> Yarın taşınıyoruz artık. Bir zahmet bavulları hazırlayalım. Evet, hemen hemen hemen. Şöyle. Şimdi bizim eşyalarımızı koyalım oraya, tamam mı?
Dur ben çantaya da koyayım eşyalar.
Dur tamam dur, şimdi koyacağız. Bunu koyalım. Başka şunu koyalım. Başka bir şey koymayacağız değil mi?
Ben çantaya koyacağım.
Tamam.
Benim çantama.
Ha, tamam. Tamam. Aa, bunlar şimdi bizim eşyalarımızdı. Tamam mı?
He.
Şimdi buraya da başka, buraya da erkeklerin eşyalarını. Ben bunu pijamalar tabii ki de en önemlisi.
Evet, çanta da hazır ve buraya da önemli bir şeyleri koyalım. Mesela anahtarı koyalım.
Ben bir şey alacağım.
Dur bir dakika. Makyajları.
Ruju değil.
Tam dur.
Kokuyu koklu. Parfüm parfüm.
Parfüm hemen sıkalım.
Dur çantama koy ya.
Ama ha, tamam dur, senin çantana koyayım. Nerede? Ay. Hı. Telefonlarımızı da koyun. Hadi. Zaten birazdan gece olur, uyuruz.
Birazcık uyuyalım sonra gidelim.
Yo, zaten uyuduğumuz zaman gece olacak. Hatta bakın gece oldu bile. Biz uyuyalım en iyisi.
Evet evet.
15.
Saat dakika.
Hayır, en bu yok, kaç dakika oldu? Yok. 10,5 saat sonra. Hala gece, evet. Ama taşınmamız lazım, ne yapalım? Evet, hadi üstüme bir şey alayım da çıkayım. Mesela bak bu çok bir şeydi. Ben de bari şunu alayım. Soğuk olmasın diye dur.
Soğuk o.
Ama evet ama dur o zaman valizimden bir şeyler çıkartayım. Bunu giyineyim.
Evet o sıcaktır ya. Bana verseydin çanta.
Hah, pijamalarımızı da koyalım. <clears throat> Evet. Evet, kapanmıyor. Evet, kapandı.
Senin çantan neden orada?
Biz de hemen giyinelim bizi. Ben mesela şunu giyindim. Şimdi şunu giyineceğim.
Soğuk hava canım. O kadar da sıcak değil mi ya?
Tamam, o zaman ben de valizimden alayım. Yani dur.
Ya soğuk değil.
Tamam işte valizimden alıyorum ya, dur. Ha, şunu cama. Heh, oldu mu?
Oldu ya.
Ya da dur şunu giyeyim. Erkekler donmaz zaten.
Dur. Tamam.
Zaten benim ceketim de var.
Tamam.
Pijamalarımızı da koyalım. Evet.
Biz kargo da yapmıştık.
Evet, onları da alacağız inşallah, değil mi?
Evet, onları da birinci kargolara.
Al tuttum şunu, biz de çantalarımızı tutalım, makyajlarımızı falan filan. Tutsana kız. Evet, çantaya koyduktan sonra şapkalarını alırlar. Böyle birazcık şapka. Ay dur hadi. Ha, alın sonunda yani. Şöyle gidelim artık. Evet, kargoyu da alacağız. Zaten birazdan öğlen sabah olur. Sabah olur. Ay, cüzdanımızı unuttuk. Cüzdan, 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 cüzdan. Hemen şöyle çantamıza koyalım.
Benim çantam.
Evet yani koyduk. Ve böyle. Ve şimdi ve biz bu yeri sileceğiz. Ya ben çok nasıl?
Dur kurtulmam lazım o zaman.
Evet, şimdi kargo yapıyorum. Evet, biliyorsun, biliyorsun, biliyorsun. Bir oraya, bir oraya, herkes. Hayır, şimdi burada. Geldik. Aşkım siz burada bekleyin. Kargo almaya gelmiştik biz. Bakın bak bir tanesi. Bir öncekinde çok açmıştı. Hadi gel gidelim aşkım. Yok, erkekler taşısın. Evet, doğrusun aşkım. Evet, bir dakika. Bu ne? Tamam.
Dur bir şey unuttum ya.
Bir de bizim bebeğimiz var diye bize şey alalım.
Peçete.
Peçete gibi bir şey. Gel şurada oynayalım. Arkadaşlar ben duruyorum çünkü şimdi ben bu evi sileceğim. Yeni ev yapacağım. Sonra öyle. Siz videoyu bitirdiğince o zamana kadar uçakta uçuyorsunuz. 3,5 saat falan. Tamam, hadi görüşürüz. Ve ev böyle. Bak bunlar bebeğin odası. Bu bizim odamız. Bu mutfak. Bu da banyo. Ve part 6'ya gelmeyi sakın ve sakın unutmayın. Sizi öpüyoruz. Bay bay.